Merhaba çocuklar, bugün makarna dondurma yapacağız. Bakalım hey, ve kadar meleka ya. Hey, bize yedireceksin değil mi? Evet, siz bir evlerinize gidin. Birazdan. Ondan. Aa, neden ama geçtin? Çünkü onları yapacağız ya. Evet ama, ona gelince görecekler. Susunlar çünkü onları yapacak. Hadi açın ama aç. Anne sen aç. Sana gel. Sen dondurma yapacaksın daha. Evet dondurma. Yemekten sonra tatlı olarak dondurma yapacağız değil mi? Evet. Ama önce yemek yemeleri lazım. Evet. Aa civcivli. Bunda ne yazıyor? Play-Doh. Play-Doh. Mavi uç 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 uçma uçur beni uçur bak gel bakalım çıkmıyor mu? Evet sen makarna mı yapacaksın? Hı, hı. Makarna Bunda mı yapacaksın? Makarna salamı. Ah kafam karıştı. Pardon. Ama Rengarenk yapacağım. Rengarenk yapacağız şu sarı şey. Bu mu? Sarı şey, sarı sarı. Asa. <laughs> neydi? Evet, çok güzel yapacağım. Efendim? Bu neydi? Raket. Tenis, tenis raket. Evet ama Bunun gibi olan yiyecek. Waffle mı? Evet. Bence sen waffle yapacaksın. Waffle mu yapayım? Hı hı. Tamam. O zaman dondurmaya gerek yok. Waffle yapayım. Dondurmaya gerek yok. Çünkü iki tatlı olmaz. Tamam o zaman Do anne. Vakonun de... üstünü zaten doldurma oluyor. Koyarız yani. Evet. Bence. Bir tek maka makarna da makarna da tatlıdır. Hı hı. makarna da tatlıdır. Makarna mı tatlı? Kafa karıştı. Gerçekten. Acaba. Ay ketçap sıkınca tatlı ketçap tatlandırıyorsun. Ama normalde tatlı değil. Evet. Ben ketçap sıkacağım üstüne. Anne biz bir değişiklik yaptık. Babam waffle yapacak. <laughs> Hastalığımız geçmedi değil mi? Bir türlü. Yok. Nasıl bir garipmiş ya. Ama iki tane waffle yapacağım değil mi ben? Evet. Çünkü Batman ve örümcek adamı. Şey pardon Batman'de mi? kafam karıştı önümde. Kaptan Amerika ve örümcek adamı. Ama yani senin de kocaman olmuş ha. Değil mi? Evet. Bakarmasını da göreceksiniz makarna da. Hadi onları incelt biraz ama çok kalın oldu ben. Şöyle, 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 şöyle yap, incel. Bence <laughs> inceltebilirsin. Ya baştan yap. Baştan da yapabilirsin evet. Hmm. Dinozor. Bence Dinozor. baba. Ben ben ben. ben ee... Hmm. Ben bence bence dondurma mı yapacaksın? Sen Yok. Ben de waffle yapayım bence. Ama waffle'ın hamurları hazır zaten. Ama ben başka hamurlar yapmak istiyorum. Hmm. Bence hmm. ben waffle'a dondurma koyayım. Şey de yapabilirsin, sen söyle. Ben waffle'ın hamurunu yapayım, sen de waffle'ın süslemesini yap. Tamam. Çilek koy, limon koy. Ve waffle hamurunu hazırlayalım. Waffle Birinci waffle hamurumuz kare kare yaptık değil mi? Evet. Her sene bir renk sahip. Her sene bir renk sahip. Sahip ne Patron de. Patron. Ben patronum sen çalışansın tamam mı? Hayır ben patronum. Bana asgari ücret veriyorsun ama. Verme o zaman.

ama çok büyük oğlum onu küçük al bir kere. Onu da büyük almış, Onu da küçük alman lazım. Böyle böyle böyle. Bence bunu yapsam daha iyi Abi. yapıyorsun? Makarna yapacağım çırak. Tamam birazdan da. Bana da usta ustayım ben de. Bana da usta diyeceksin değil mi? Tamam. Sen çıraksın ben ustayım. Tamam çırak ne demek? Yardımcı. Yardımcı değil. Sen usta mısın? Hayır patron. Sen patron ol, ben de senin çalışanın olurum o zaman. Tamam. Ustayım ama, usta çalışan. Aşçı, usta aşçı. Usta aşçı tamam. Usta. usta değil, usta. Usta. Şef de diyebilirsin. Şef. Hjem. Mm. Uç uç uçurma, uçur beni uçurma, gel bakalım bekle dünyaya. Dünyana. Dünyana mı? Oğlum diğerine malzeme kalmadı hepsini ona bu? Anne biraz daha süsleyeceğim. Patron bu makarna nasıl olmuş? Çok güzel. Bir tane daha yapacağım böyle. Tamam. Bunları haşlayacağım sonra müşterilere spagetti, italyano diyeceğim satacağım değil mi? Tamam Keseyim Kesme kesme şimdi Kesin. patron Hayır patron en son hepsini yapalım öyle keseceğiz Sen waffle yap Patron Tamam usta desene Tamam usta Örnecek adama sorsana patron makarna seviyor muymuş? ama makarna ben. E, kırmızı seviyorum, kırmızı seviyormuş. Kırmızı ketçap dökeceğiz ya, örümcek adam o zaman kırmızı olacak zaten. Ama ben ketçap, kırmızı istemiyorum. Tamam seviyorum. salça koyarız sana salça da. Salça değil. Sen bulunduğunda bunu yiyoruz. Örümcek kadar sanki para verip yiyoruz. Aynı boy oldu ama bulmuşlar. Biraz daha açalım o zaman bunu. Yok. Salyangoz mu yiyecek? Yok. Ne yiyecek? Onu da bir kaptım mı? Atmanı bir attım mı? Bak kırmızı makarna hamur çıktı. Aa tamam bunu da yaparız. Ama waffle'ı kim yapacak? Ben. E yapsana patron. Bak adamlar waffle bekliyor. Sadece ben babam şaşırmış benim. Evet çağrı. Evet, Neden şaşırdın işte dedim? Çünkü şunu Hadi waffle yap. Bak bunları küçük küçük yap. Şöyle şöyle küçük küçük Ay yap. Yok, o kadar büyük yapma. Ya yapmıyorum. Biz... Bu pişmedi. Oğlum ikinci sınıf waffle'cılara döndük lan. Onun birinci sınıf waffle yapsana. He? Ben kırmızı waffle, Ben kırmızı el. Kırmızı makarna yapayım en iyisi. Ben de bunu yapayım ondan sonra waffle'a geçeyim o zaman. Olur mu? Tamam. Önce işte işaret yapayım da sana unutmayayım. Allah işaretmiştir. Anne ne var ki? Sen ne yaptın orada? Bak bunu babam yaptı. Ne o? Makarna. Örümcek adam yaptık ama örümcek adam kırmızı makarna istiyor. Birazdan kırmızı makarna yapacak Çağrı Usta. Değil mi? Evet. Sadece makarnaların gülmesine ihtiyacı var ya. Gül, gül, Gülme yapıyorum ben bak. Şemsiye gibi oldu kapalı şemsiye. Değil mi? Evet. Makarnada da şekiller yaptık değil mi? Evet. Şimdi Bence bu Böyle ben. Bugün ne sormak anlayabilirsin? Tabii ki. Sormak anlayabilirsin. Kırmızı yapabilirsin ama. Ama bugün sarma istiyor. Ama patron her şeyi bana yaptırdın. İşçiyi ezdirmeyiz. Bugün sarma istiyormuş bu. Tamam. Bunu acaba ne? Dik dik Sonra ben pizza yapmak istiyorum. Pizza. Pizza hamurunuz hazırlanıyor. Çare. Görüşürüz.